Hı. Biliyorsunuz 2023 yılında e, hükümet e, memurlara bir seyyanen zam yapmıştı 8.077 TL. Bugünkü rakamlarla güncellersek 20.000 TL'ye yakın bir rakam tutuyor. Ve O tarihte memur emeklisine de verileceğinde e, sözü verilmişti ama verilmedi bugüne kadar. Hı. Bununla ilgili de bir şeyler yapmak gerekiyordu. Biz e, iki ay kadar önce Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurduk. Çünkü bu defa muhatabımız Sosyal Güvenlik Kurumu. Sosyal Güvenlik Kurumu'na şöyle dedik. E, Müvekkil Seyfettin Çilesiz. E, Yargıda 7. Ceza Dairesi'nden emekli olursal üyedir. Emekli maaşını emekli sandığından alıyor. Emekli sandığı ve toplu iş sözleşmesindeki yasal mevzuat memur ve memur emeklisinin maaşlarına aynı oranda zam yapılması ve aynı mevzuata tabi olduğu şeklindedir. Dolayısıyla memura yapılan Seyyan Erzam'ın memur emeklisine de yapılması gerekir. Bu yüzden geriye doğru mem, e, müvekkilin kaymında hesaplayarak yasal faiziyle birlikte müvekkile ölenlesin talep ettik Seyfettin Bey'e. Sosyal güvenlik kurumu yaklaşık bir hafta 10 gün sonra bize bir e, eksik e, cevap verdi. Dedi ki bu işlemi alabilmem için sizin vekaletiniz normal dava vekaleti Sosyal Güvenlik Kurumunda emeklilik işlemlerini de yapabileceğimiz şekilde özel yetki içeren bir vekalet sunarsanız dedi. işlemlere devam edeceğiz. Biz de Seyfettin Bey'den Sosyal Güvenlik Kurumunda emekli işlemine de devam edileceği şekilde özel bir vekalet alıp tekrar başvurudur. SGK'nın cevabını bekliyoruz. 30 günlük süre de oldu. Dedik herhalde biraz gecikti verecekler. Bir 10 bin daha bekleyelim. Normal 30 gün içinde yasal süre içinde cevap vermeleri lazım. Anladık ki Sosyal Güvenlik Kurumu e, red cevabını bulamamış. Yani ne diye reddedecek? Dolayısıyla e, seyir vermediğine göre buna bir red vermesi lazım. Ama red cevabına falan kolay kolay yazmak mümkün değil. Bunun üzerine sessiz kaldılar. Cevap veremediler. Hatırlarsanız Küyük de bize cevap vermemişti. Kara dağın <laughs> ne <üzerine> işe ne kızla. <laughs> Ankara 9 İlerle Mahkemesi'nde dava açtık. Dava açarken şunu söyledik. Bakın bu nasıl çok önemli. Memura seyyene zam verildim, Memur emeklisine seyyane zam verilmemesi eksik düzenlemedir. Dolayısıyla memura verilmemesinden domayı bu kanun maddesini anayasanın 2, 10, 11 diğer e, ilgili maddelerine açıkça aykırıdır. Dolayısıyla bu e, kanun maddesini iptal için anayasa mahkemesine başvurun dedik. <laughs> Dolayısıyla bir kanun maddesinin iptal istedikçe ya da 3 normlar olan Anayasaya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sözleşmesine aykırı olduğu zaman bunu Anayasa Mahkemesi'nden talep ediyorsunuz. Çünkü normal mahkemelerimiz kanun maddesini iptal edemez. Evet. Dolayısıyla davayı açtık. Şimdi bu dosyanın Anayasa Mahkemesi'ne gitmesi lazım. Son sözü Anayasa Mahkemesi söyleyecek çok açık bir şekilde bir de Sevde var mı? Sizin bu kanaldan lütfen ben e, işçi emeklilerine, bağkur emeklileri avılıyor sürekli yazıyorlar. Diyorlar ki sadece memur emeklisi için enerji. Hayır sadece memur emeklisi için uğraşmıyoruz. Mevzuat sadece memur emeklisine dava açma izni verdiği için önce memur emeklisine dava açıp Onların maaşını yükseğe çektikten sonra işçi bağföre emeklerinin maaşı altta kalacak değil ya. Sonuçta onlarınkiden memur emeklisine yaklaştırılması, eşitlenmesi gerekecek. Evet, doğru. Nerede bu Ya bu sadece memur emeklileri için dava açılıyor. Bizi etkilemeyecek diye düşünüyor Siz en Etkileyecek. mevzuat sadece memur emeklisine dava hakkı verdiği için. Yani şöyle düşünün. Bu dava kazanıldı. En düşük memur emeklisi 36 bin alıyor. Dişçi emeklisi bankör emeklisi 16 bin mi alacak? 16 bin almaya devam mı edecek? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Abi olmaması lazım olmam şartlarda ama yasal bir şey yaptım. Yasal bir yolu yok herhalde ama da bir mevzuat düzenlemesiyle orada onu da giderirler. O yüzden yok bütün emeklilerin şeyi e, ee, sabah o kadar çok emekli aradı ki çok mutlu olmuşlar gerçekten. Ha, biz ne yapalım diyoruz diyorlar. Daha önceki söylediğim gibi sadece dedik bizim e, lütfen takip edin. Sosyal medyadan paylaşımları yapın. Davayı takip edin. Abone olun. Ben simse şey yapacağız. Tek şeyle böyle. O kadar her unutmaz söylüyorlar ki gerçekten biz de demek doğru bir iş yapıyoruz. O kadar çok devasyonumuz artıyor ki. Tabii ki çok büyük, güzel bir şekilde gerçekten mücadelelerinizde veriyorsunuz. çok iyi yollarda biliyorsunuz. Zaten aslında e, TÜİK'in diyor da biraz önce videonun başında bahsettiğim gerekçeli kararında e, yargı da size hak veriyor, mahkeme de size hak veriyor. Bunu paylaşmıştık. Şimdi bu süreçte de yani zam e, süreci, dava Anayasa Mahkemesi'nde görülecek ediniz. E, ne kadar sürecek mesela sonuçlanması? çok normal böyle mahkemeler 10-15 yıl sürüyor ya biliyorsunuz. Ee, bu öyle bir süreci alır mı sanmıyorum herhalde öyle bir şey olmaz değil mi? Şey şimdi kamuoyuna yansıyan bir dava var. Çok insanın beni var. Normalde biz şimdi davayı açtık. bana enerji garbim var. Efendim? <laughs> Tepkiler önemli. var? De değil mahkemesi şimdi SGK'dan savunma isteyecek. Yani bizim dava dilekçemizi yollayacak, savunmamı yap diyecek. veka birinci savunmasını yaptıktan sonra savunma iddialarına biz cevap vereceğiz. Şimdi, mahkeme ikinci savunmayı isteyecek. Daha sonra dosyayı anayasa mahkemesine göndermesi lazım. Yani evet. altı ay içinde de anayasa mahkemesinin bir karar vermesi lazım. Yani e, tahminen 2026'nın başlarında bu davanın sonuçlanması gerekiyor. Bakın şöyle bir şey var. Şimdi ben ee, bizi izleyenlere anlatmak istediğim şu. Siz çalışacaksınız, size maaş verilecek. Bu maaşınız emekliliğe yansımayacak. Yani emekli olduğunuzda o aldığınız e, paranın e, emekliye yansımaması ne sosyal devletten, ne hukuk devletiyle ne e, e, şey, herhangi bir şeyle bağdaşmaz. Şimdi diyorum, hükümet bunu yaparsa özel sektörde şunu yapabilir. Askeri ücret kaçtı? 22 bin lira. Çalışanı 50 bin verir. Der ki 30 ben verdim. Bunu SGK'ye ya yansıtmıyorum. Primini ödemeyeceğim. <laughs> Hadi buyurun. Bu ben bu süre Yok tabii ki. Peki ben şu, tam şunu sormak istiyorum bu noktada. Şimdi siz e, SGK'ya dava açıyorsunuz. Türkiye'ye dava açıyorsunuz. çünkü tarafları onlar olarak gibi Şimdi ilk mahkemede TÜİK topu biliyorsunuz hükümete atmıştı. Yani ben belirlemiyorum zaman. böyle. Evet. Şimdi SGK da aynı şekilde e, ya yani bu seyyarına zam konusunda hükümet çözmesi gerekiyor. Ben, benle alakası yok diyebilir. Siz mesela e, yönetime karşı, hükümete karşı e, böyle bir dava açamıyor musunuz? Şimdi muhatabın e, hasımı doğru belirlemek lazım. Bizim bu olayları ya işlemi yapan tarafa dava açmamız gerekiyor. Dolayısıyla seyyen elzamın muhatabımız sosyal güvenlik kurumu her ne kadar hükümet yapsa da şu anda dava açacağımız kurum sosyal güvenlik kurumu. Diye anladık ki mahkeme dikkat edin. Kürt yolu bana dava açmaz hasım ben olamam. E, davalı olamam iddialarını hiçbirini kabul etmedi Evet zaten onu hiç sordum. gelen en çok sorular, sorular sorulardan bir tanesi buydu. Yani aslında e, hukuki olarak TÜİK, SCK, e, muhatap olarak görülebilir ama karar verici e, hükümet dolayısıyla işte hükümete bu konuda bir dava açılabilir mi diye çok soruluyordu. O yüzden ben de size bir soruyu yönlendirmek istedim. Bu şeyle ilgili doğrudan açamayız. Ama şöyle bir şey var. Anayasa Mahkemesi bu kanunu iptal ettiği zaman hükümetle bir süre tanıyor. Diyor ki bak diyor bu senin e, düzenlemen eksik de ben bunu iptal ettim. Ama 3 ay 6 ay sonra ben bunu görür diye koyuyorum. O 6 aylık sürede yeni bir düzenleme yapıyor. Bir boşluk anlasın diye. Anladım, anladım. Çok iyi aldım Neçin çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, yine müdürüm ikramı üzere. Her resmi lütfen takip etsin. Çok güzel şeyler olacak. Yani en azından gündeme gelmesi, gündemden düşmemesi lazım. Şu doldurmaması lazım. Ve geriye doğru bir de şey söyleyeceğim. Bugün için en az 350 bin TL yapıyor. Ee, emekliliği. Az önce resmi dedim 5000 TL bile emekli için çok büyük bir varayken 350 bin TL kayıtları var 2023'ten beri. Ya bunun da peşindeyiz. Seyyen enzamın peşindeyiz. Hep beraber olursak kazanamayacağımız, yapamayacağımız iş yoktur. Herkese sevgilerinizi, saygılarınızı diliyorum.